Öncelikle hepiniz çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için çok mutluyuz. Büyük Usta'nın onuncu yılında anma gecemizi burada e, Atatürk Kültür Merkezi'nde yaptığımız ve Turizm Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle yaptığımız bir gecedeyiz. Ve burada arkamda gördüğünüz birçok sanatçımız da e, gönüllü bir şekilde gelip bu geceye koşa koşa evet dediler. Bizi çok mutlu ettiler. Gördüğünüz gibi herkesin yüzü gülüyor, gülümseyerek pozitif bir şekilde çok keyifli bir gece geçireceğiz. Ve onu anacağız, unutturmayacağız. Ee, sizler de bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Buyurun efendim.
Sizi tebrik ediyorum. Ne diyeyim ben?
Başlıyorum.
Evet, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Efendim herkese iyi akşamlar.
Muhteşem bir gece.
Çok güzel bir gece için buradayız. Çok anlamlı bir gece için buradayız. Önce böyle önemli bir geceye destek verdiği için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bütün sanatçı dostlarımız adına. Kayahan ve Kayahan şarkıları bu ülkenin başına gelmiş, bahşedilmiş en kıymetli, en değerli varlıklarımızdan biridir. Sahip çıkmak istiyoruz, anmak istiyoruz. Nefesimiz yettiğince, ömrümüz yettiğince anmaya devam edeceğiz. Herkese katılımları için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim.
Çok nice.
Elif Buse Doğan, lütfen efendim bütün güzelliğinizle sizi buraya alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ee, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Beste Hanım'a. Ee, bu akşam beni de burada Kayahan şarkılarıyla dinleyicilerle buluşturduğu için, sizlerle buluşturduğu için çok mutluyum. Ee, çocukluğum onu gerçekten dinleyerek geçti. Tanışma fırsatım olmadı ama şarkılarıyla e, her zaman yaşayacak. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Lütfen efendim buyurun. Zarafetinizle.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Ben e, Kayahan'ı tanımış ve e, son döneminde e, şarkılarını söylemiş biri olarak e, elimden geldiğince anısını yaşatmaya çalışıyorum. Türkiye'nin pop müziğini oluşturan bestecilerden birinden bahsediyoruz. Çok önemli şarkılardan, bizden sonraki, sonraki, çok sonraki nesillere de aktarılacak şarkılardan bahsediyoruz. O yüzden elimiz, nefesimiz, yüreğimiz yettiği müddetçe şarkılarını ve müziğini yaşatmaya devam edeceğiz. Herkese güzel bir gece geçirmesini diliyorum herkes için. Sevgiler.
Teşekkür ediyoruz efendim. Mehmet Beyciğim. Lütfen buyurun.
Selamlar öncelikle. Yani herkesin söylediklerini tekrarlayacağım. Çok özel bir e, yerde Kayahan hepimiz için, ülke için çok önemli bir yerde. İşte hep beraber onun şarkılarını söylemek bize de gurur veriyor, onur veriyor. Hatta şeyi de anlamış oluyoruz. Bu sene çok değerli e, müzisyenleri kaybettik. Kaybettikçe anlıyoruz ki aslında şarkılar ölümsüz, şarkılar hep beraber toplanıp söylüyor. Hep beraber söylemeye devam edeceğiz. Sağ olun, eyvallah.
Peki, teşekkür ederim. Cengiz Beyciğim, yardım ister misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı geceye beni de davet eden Sayın Bakanım Batuhan Mumcu'ya çok teşekkür ediyorum. <laughs> E, koşarak gelmek isterdim ama kalben koşarak geldim buraya. E, Kayahan abi yaşarken bir şarkısını okudum. Bana nasip oldu. Bu akşam da diğer sanatçı arkadaşlarımla beraber tekrar anısını canlandırmak için buradayız. Kendi adıma çok heyecanlıyım. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Sayın Bakanım, Batuhan Bey buyurun.
İsterseniz ben sanatçılarımızı alalım, sonra geçeyim.
Efendim hem yardımsever hem mütevazisiniz, daha nasıl bir bakan olsun? Ahmet Beyciğim buyurun. <laughs>
Merhabalar. E, gidenlerin yeri dolmuyor şüphesiz. Her zaman e, çok e, tekrarladığım bir sözcük var. Bunu bugün daha büyük bir gurur ve onurla söylüyorum. İnsan vardır, ömür törpüsü, insan vardır, gönül köprüsü ve gönülden gönüle her yaşta bir köprü kurar. Şarkılarıyla, duygularıyla ve duruşuyla bütün sanatçılarımıza, ülkemizin şu anda gelecek ve var olan bütün güzel isimlere örnek olan çok değerli bir isme Kayahan'ın gecesinde olmaktan onur ve gurur duyuyorum ben de. Tek dileğim yalnız bu gece değil, onuncu yılında değil, her yılda tekrar geleneksel hale gelmesini yürekten diliyorum. Sevgiler, saygılar hepinize.
Teşekkür ederiz efendim, hem size hem bestelerinize ayrıca. Buyurun efendim.
Merhabalar. Ee, kırk yıldır müzik yapıyorum. kırk beş yıldır Kayahan Açar şarkıları söylüyorum. Benim için biraz daha özel tabii. Aile büyüğüm, ağabeyim ve ustam diye düşünüyorum. Ee, ama onu sık sık yalnızken de anıyorum. Bugün ilk defa sizlerle beraber, konuklarla beraber onun şarkılarını birlikte söyleyip daha güçlü bir şekilde anacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Cem Bey sizi alalım. Buyurun Cem Bey.
Hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, öncelikle e, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Büyük Usta Kayahan'ın ruhu şad olsun. Onun onuncu yılında onu anmak çok değerli. Kendimi bu yüzden çok şanslı hissediyorum. Ee, ben onun eserlerinden, ölümsüz eserlerinden Mavilimi okuyacağım. O yüzden mavi giyindim bugün. Ee, ruhu şad olsun. Emeklere teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Buyurun.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'mıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Büyük bir ustayı anacağız bu gece onuncu yılında. Ee, çocukluk yıllarımdan beri takip ettiğim, sevdiğim büyük bir ustaydı. Bir besteci olarak onun melodilerinden, onun ruhundan çok aydınlandım. Bu gece yine aydınlık bir gece olacak, onu anacağız. Nesiller boyu da şarkılarıyla bizi aydınlatmaya devam edecek. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz efendim. Buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz. İlk önce böyle çıktım çünkü az önce sound check'imiz bitti bizim. Kusura bakmayın. Ee, anca giyinme fırsatı bulamadım. Ee, bu akşam ben orkestrayı yöneteceğim. Ee, Kayahan abi çok büyük bir usta. Ve o ustayı anmak için buradayız ve bu e, böyle güzel bir kadroya eşlik edeceğim için çok mutluyum. Bütün orkestra arkadaşlarıma ve e, sanatçı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Yüzde yüz Oğuzhan Koç'uydu.
Hemen geldim. İyi akşamlar herkese. Sizler de hoş geldiniz. Şahane bir gece olacak. Biz de sizler gibi heyecanlıyız. Büyük ustayı anıyoruz bu özel günde. Ee, bu şahane ekibin de bir araya gelmesine vesile oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Benim de bir besteci, bir müzisyen olmama en büyük vesilelerden biridir kendisi. Ee, umarım çok eğleneceğiz, çok keyif alacağız, biraz hüzünleneceğiz. Çok güzel bir gece olacak. Ayaklarına sağlık herkesin. Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz efendim.
Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bu gece Kayahan'ın Elmanın Yarısı şarkısını seslendireceğim. Muhteşem sanatçılar, e, Turizm ve Kültür Bakanlığı destekli. Şahane bir e, salon, muhteşem devasa bir orkestra. Her şey çok güzel. Umarım e, Kayahan Bey'in ruhu bizim sayemizde böyle bu gece bize hepimize gülümser. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık efendim. Beste Hanım, son olarak sizi alalım. Çünkü son.
Ee, Ben önce hayallerimi gerçeğe dönüştürdüğü için sevgili Sayın Bakanımız Batuhan Mumcu'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Burası benim için inanılmaz bir yer. Konservatuvar mezunu olduğumda ilk dansımı ettiğim sahneydi burası ve babam bana burada çiçek vermişti. Bugün onuncu yıl ve burada herkese gönülden teşekkür ediyorum. Evet dedikleri için. Tek bir soruya evet deyip bugün burada oldular. En güzel şarkılarını babam için söyleyeceğiz. Size de çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Dedi ya, ben gidiyorum şarkılar sizi siz söyleyin, ben dinleyeceğim. Şimdi en güzel şarkıları onun için bu gece söylüyor olacağız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Bakanım, buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizleri bu güzel mekanda ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti de belirtmek istiyorum. Eminim usta yaşasaydı bu güzel mekanda çok güzel konserler verecekti. Ama bugün sanatçı dostlarımıza özellikle bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok sağ olun. Duygu yüklü bir gece olacak. Ben de o şanslı kuşaktanım. Kayahan'ın şarkılarıyla büyüdüm. O yüzden ben de hem heyecanlıyım hem de yaşayacağım duygulu anlar için de içim kıpır kıpır. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Biz sanatçılarımız hayattayken de vefat ettikten sonra da onları anmaya, bu güzel mekanlarda onların anılarını ve müziklerini yaşatmaya bakanlık olarak devam edeceğiz. Bu konuda bize hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Bakanımıza ve tüm sanatçı dostlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza